Evet arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde for döngüsünü görmüştük. Bu dersimizde de iç içe for döngülerini kullanacağız. Yani bir for döngüsünün içinde başka bir for döngüsünü çalıştıracağız. Şimdi ilk for'umuzu yazalım. Şöyle direkt 10'a kadar for döngüsünü yapalım. Tek başına bir rakam yazdığımız zaman range'in içerisinde neydi? 1 ve 0'dan başla 10'a kadar. Bu 10 dahil değildi. 9'da bitecekti. 0'dan başla 10'a kadar ve birer birer adımla ilerleyecekti bu döngü. Yani şöyle örneğini görürsek i'yi yazdıralım. Çalıştırdığım zaman <clears throat> 0'dan başlıyor i 9'a kadar. Şimdi arkadaşlar bu döngünün içerisinde yeni bir döngü yapalım. İ'yi bir yazsın öncelikle. Hatta şöyle i'nin kaç olduğunu söyleterek yazalım. Evet, i'yi yazdık. Şimdi burada bu döngünün içinde yeni bir for döngüsü daha yapıyorum. For, buna da j değişkenini oluştursun. J diyelim. Standartlaşmış bir şekilde. Bu da 10'a kadar çalışsın. Şuradaki 5'e kadar çalışsın. İki nokta koyup enter'a koyduğum zaman şuradaki print, işte atıyorum içerisine merhaba yazalım. Şimdi arkadaşlar bunun anlamı şu. I sıfırdan başlayacağı için i ilk önce 0 oluyor. I 0 iken i'nin kaç olduğunu yazdık. J tekrar 0, J 0 oluyor. Ya i 0 iken J de 0, merhaba yazıyor. I hala 0. Önce içerideki döngü bitecek. Ondan sonra dışarıdaki döngünün i'si de 1 artacak. Tekrar içerideki döngüye girecek. Yani i 0 iken J döngüsü 9'a kadar devam edecek. Sonra i 1 olacak. J döngüsü tekrar 0'dan başlayıp 9'a kadar devam edecek. I 1 iken J 0'dan başlayıp 9'a kadar devam edecek. Yani bu döngü aslında şu içerideki döngü aslında 50 kere çalışıyor. Her i'nin değeri için 10 kere J döngüsü çalıştırmış oluyoruz burada. Çalıştırdığım zaman bakın arkadaşlar. İ'nin değeri 0 iken 10 kere merhaba yazdırdık. İ'nin değeri 1 iken yine 10 kere merhaba yazdı. İ'nin değeri 2 iken J döngüsü tekrar çalıştı 10 kere. İ'nin değeri 3 iken J döngüsü 10 kere tekrar çalıştı. Yani <clears throat> J döngüsü her i için tekrarlıyor. Yani şuradaki for j döngüm her i'nin değeri için tekrar başa sarıp en baştan içerideki döngü bitiyor. Sonra i tekrar 1 artıyor. İçerideki döngü tekrar baştan başlıyor çalışmaya. Bu şekilde çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle diyelim. Buraya da j'nin kaç olduğunu yazalım.
J'nin de kaç olduğunu söylesin. Yani i kaçken j kaç oluyor. Bakın çalıştırdığım zaman i 0 iken j 0'dan başlıyor. I 0 iken j 0'dan başlıyor. 9'a kadar gidiyor. Ondan sonra i 1 iken j 0'dan başlıyor. 9'a kadar tekrar gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar iç içe döngünün kullanım şekli bu şekilde. Videoyu durdurup kendiniz deneyin. Denedikten sonra mesela şöyle bir görüntü elde etmek isteyelim diyelim ki. Ekrana 1 yazsın. 1 yazsın. Ondan sonra 1 boşluk 2 yazsın. Ondan sonra 1, 2, 3 yazsın. 3 boşluk 4. Bu şekilde artan bir şekilde şöyle bir görüntü almak isteyebiliriz. Yani bunlar tabii ileride nerede işinize yarayacak? Yani şu görüntü benim nerede işime yarayacak? Hiçbir yerde yaramayacak ama iç içe döngünün mantığını kavramak için güzel bir örnek. Bunu yapalım arkadaşlar şimdi. Şimdi dikkat edersen benim buradaki döngüm yani 5 kere çalışmış. Biz bunu 10 satır yapalım. 10 tane satırım var burada. 10 kere bir işlem yazdıracak. Ve dikkat edin hep 1 yazmış, 1 2 yazmış, 1 2 3 yazmış. Sütunlar da yani yan yana giden rakamlar da hep birer birer artmış. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 10 satır olsun demiştim. Şimdi 10 kere alt alta yapacağı için i döngüm 10'a kadar gitsin. Yani 10 kere çalışsın. Hemen bir tane j döngüsü oluşturuyorum. Bu da 10'a kadar gitsin. 10 dahil olsun hatta bu 1'den 10'a kadar gitsin. Şu şekilde. Yani 1'den başlasın 11'e kadar birer birer gitsin. Şimdi şöyle yaparsam print j'yi yazdırırsam bakalım ne olacak bir görelim. Evet, alt alta yazıyor sürekli. Ben bunu yan yana yazdırmak istiyordum. I 1 iken bu döngü sürekli. O zaman yeni bir şey öğreneceğiz. Print'in içerisinde normalde print varsayılan olarak her yazdığında alt satıra geçiyordu arkadaşlar. Ama şöyle bir end parametresi var print'in içerisinde. Boşluk koyarsam bu boşlukla bitiyor demek. Yani alt satıra geçmeyecek, J'yi yazacak, bekleyecek. Hala aynı satırda. Bir sonraki print gelince tekrar kaldığı yerden devam edecek. Bakın çalıştırdığım zaman şu şekilde. Tabii ben bu her J döngüsü bittiği zaman Alt satıra geçmesi gerektiğini şöyle her J döngüsü bittiği zaman alt satıra geçsin print şeklinde söyledim. Evet, şu şekilde görüntü aldık. Şimdi bunu 1, 1, 2, 3 haline nasıl getireceğiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ben editörümü değiştirdim bu arada. Çünkü şurada bir seçim yaptığım zaman editör sürekli kayıp duruyordu. Artık kullanacağım editör burası olacak. Yeni bir sayfa buldum. onlinegdb.com diye burada çalışacağız. Şimdi az önce şu görüntüyü elde etmek istiyorduk. Şimdi bakın şurası 10'a kadar devam edecek şöyle. Yani en son bu komut böyle devam edecek, edecek ve en son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 diye bitecek. Burası da 10 satır yani şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu görüntüyü elde edebilmem için 10 kere tekrarlayan, 10 satırlık olduğu için 10 kere tekrarlayan bir döngüm olacak bir kere, bu bir. İkincisi bakın satır numaram i1 iken 1'de bitmiş. i1 iken 2'de bitmiş. Yani ikinci satırım 2'de bitmiş. Üçüncü satırım 3'te bitmiş. Dördüncü satırım 4'te bitmiş. Beşinci satırım 1'den başlayıp 5'te bitmiş. O zaman şöyle yapacağız bakın. 1'den başlayacak, 10 kere tekrarlayacaktı. Şurada otomatik tanımlamayı da bir tekrar aktif yapalım. İçerideki for döngüm bu sefer. J döngüm for j in range yazdım. Bu da 1'den başlayıp yine 10'a kadar devam etsin. Bu 10'a kadar devam ederse elde edeceğim görüntü şöyleydi. Az önce gördük. Print dedik. J'yi yazsın. Çalıştırayım hatta bunu bir. Bakın alt alta yazdırıyordu tek tek şöyle. Bütün J'leri 9 oldu. J bitti. Tekrar 1'den başladı. O yüzden şurayı 11 yapalım. Şurayı da 11 yapalım. 10 kere çalıştığını görelim. Şimdi bu şekilde yeni parametre şöyle end parametresini kullanırsak şöyle boşlukla bitsin dersek alt satıra geçmeyecekti. Yani print normalde varsayılan olarak yazdıktan sonra alt satıra geçiyordu hemen. End parametresiyle neyle bitmesi gerektiğini söylüyorum. Yani aslında varsayılan olarak şudur. Alt satıra geç. Yani print yazar alt satıra geçerdi. Ama ben boşlukla bitsin. Yan yana boşluk ekleyerek yazsın printler. Öyle çalışsın istiyorum. Çalıştırdığım zaman bakın. Evet, bu şekilde yazdırıyor. Yalnız her J döngüsü bittiğinde i başa alacağı için şurada alt satır eklemek istiyorum. Şöyle. Yani her J yan yana yazdı. Bakın 9, 10'a kadar J'yi yazdı. Alt satıra geçsin. Çalıştırdığım zaman evet, elde edeceğim görüntü şu şekilde olacak arkadaşlar. Ama ben bunu nasıl istiyordum? 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerlesin şeklinde istiyordum. Burada o zaman neye dikkat edeceğim? Bakın i değeri 1 iken j 1'den 10'a kadar gidiyor. İ değeri 2 iken j 10'a kadar devam ediyor. İ değeri 3 iken j'nin 3'te bitmesi gerekiyor. İ değeri 4 iken j'nin 4'te bitmesi gerekiyor. Yani j aslında i kaçsa i'de bitmesi gerekiyor. Şurayı şu şekilde. Evet, aslında j'nin dikkat edin i 1 iken j 1 yazması lazım. I 2 iken j 2'de bitmesi lazım. I 3 iken j 3'te bitmesi lazım. I 4 iken 4. satırdayken j'nin 4'te bitmesi lazım gibi. Bunu elde edebilmek için de o zaman şurayı i olarak değiştirdik. Çalıştırdığım zaman bakın kodumu. <clears throat> Evet, birden başladı. Bu şekilde görüntüyü elde ettik. O zaman şurası 12 diyeceğiz. Çünkü şeyi dahil etmiyor. 12, 11 olacak. Burası 11 olacak. 11'i dahil etmeyecek. 10'da bitecek. Bu şekilde düzgün çalışacak program. Çalıştıralım tekrar. Evet. Birden başladı. 10'a kadar bu görüntüyü elde ettik. Videoyu durdurup kendiniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kendiniz bu kodu denedikten sonra şimdi çarpım tablosunu ekrana yazdıralım. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bütün satırlar böyle giderken burası işte 2, burası 4, 6 ya da şöyle yapayım. Bir tane tarayıcıda ne diyorlardı buna? Periyodik çarpım tablosuna bakalım. Şöyle görsellere baktığım zaman şu net okunuyor gibi. Şöyle bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Bakın burası 1, 2, 3, 4, 5, 10. Burası 2, 4, 6, 8 diye periyodik bir çarpım tablosu. Burası sütunlar, burası da satırlar şeklinde çarpım tablosunu elde edeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Satır ve sütundan oluşan iç içe for döngüsü lazım bunun için bana. İ diyelim yine. 1'den 11'e kadar devam edecek diyeceğim. Çünkü 10 bize lazım. Yine for döngüsü lazım. 1'den 11'e kadar. Şimdi bu for döngüsünün, içerideki for döngüsünün içinde I ile J'nin çarpımını yazdıracağım. Ve bunu araya bir tab tuşu gelecek şekilde birleştireceğim ve alt alta yazacaktı bu haliyle. Ben alt alta yazmasını istemediğim için çalıştıralım bakın. Alt alta yazmasını istemiyordum. Print yeni satıra geçecek şekilde yazmasın. End parametresini kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sonuna bir boşluk ekleyerek print bekliyordu. Alt satıra geçmiyordu. Şimdi çalıştırdığım zaman evet bu şekilde güzel yazdı. Yalnız şöyle bir şey var. Her J döngüsü bittiği zaman, içerideki her döngü bittiği zaman, yani i yeni değerini almadan alt satıra şimdi geçmesi lazım. Onu da şöyle print kodumuzu tekrar ekledik. Yeniden çalıştırdığım zaman evet çarpım tablosunu bu şekilde elde ediyorum arkadaşlar. Bakın aynı periyodik tablo gibi 2, 4, 6, 8. Yani şunlar sütunlar, şunlar satırlar. 2 ile 2'nin çarpımı buluştuğu yer 4. 3 ile 5'in çarpımı buluştuğu yer 15 şeklinde periyodik tabloyu elde edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, videoyu durdurup kendiniz deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle bir görüntü elde edelim. Mesela A1 desin, A2 desin, işte A3 desin. Şöyle. Sonra B1, B2, B3 şeklinde bu şekilde ilerlesin. Şurası işte C1, bir geri al, C1, işte D1 ve E1'e kadar gitsin. Bu şekilde bir görüntü elde etmek istiyoruz. Yani şu geri kalanları biz tamamlayacağız. Bir de bunu yapalım. Yine iç içe for döngüsü. Şimdi satırlar benim dışarıdaki döngüm olacaktı. Şimdi mesela range kullanarak, şu şekilde range kullanarak işte 1'den 10'a kadar devam etsin diyordum. Ama bu sefer A, B, C, D, E diyeceğiz. Yani benim için önce bir tane harfler diye bir listem olsun. Bu listenin içerisinde hepsini tanımlayayım. E de bitecekti. Şimdi benim en dışarıdaki satır döngüm şöyle diyelim, şuraya da her harf için in range demeyeceğim artık. Biz listelerden hatırlayın, bir önceki dersten hatırlayın. In harfler diyorum. Bu şekilde harfler dizisindeki her harf için bakın ekrana yazdırdığım zaman nasıldı görelim. Harfi yazdırdığım zaman Harflerin hepsini alıyordum bu şekilde. Şimdi ben bunun içerisine harfim A iken for döngüsünü tekrar oluşturuyorum. J döngüsü olsun. Bu da 10'da bitecekti. 11 diyorum ve 1'den başlasın diyorum. Yoksa 0'dan başlayacaktı. 1'den 10'a kadar çalışacak, 10 dahil. O yüzden 11 yazdım. Şimdi ben ne yapacağım? Print. Önce ne yapsın? Harfi yazacaktı. Önce harfimi yazdı. Sonra bunun yanına harfi yazdım. İ'yi yazacaktı. İşte harfim A iken J1 iken A1 yazacak. J2 iken A2 yazacak. Yanına J'yi yazacağız yalnız. Burada J'ye dikkat edelim. Şöyle J ile birleştirelim. Ve ne yapacak? Bir tab tuşu kadar boşluk bıraksın yine. Şöyle ters slash T diyorum. Ve yine end parametresi ekleyeceğiz. Ki print her yazdığında alt satıra geçmesin diye boşlukla bitsin diyoruz. Şimdi bunu çalıştıracağım. Her J'yi yazdıktan sonra da ne yapıyordum? J döngüsü bittikten sonra alt satıra geçirtiyordum. Şu şekilde çalıştırdığım zaman bakın A1, A2, A3. Yalnız şuradaki virgül araya boşluk koyarak ekliyordu. Dikkat edin. Ben bunu mesela istemiyorum. Boşluk olmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Artı diyeceğim. Bunu metne çevireceğim. Şu şekilde, çünkü J benim için rakamdı. Metne çevirdim. Bu şekilde yazdırdığım zaman evet, aradaki boşluk kayboluyor. Çünkü virgülle birleştirdiğim zaman araya bir tane boşluk atıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde de satır sütun numaralarını yazdıktan sonra iç içe döngülerin kullanımını bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.